Herkese selamlar. Yepyeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi yepyeni bir farmımızın önündeyiz. Her zaman yaptığımız Survival serilerinde yaptığımız klasik altın farmlarımızdan. Kaç tane değişikliği var, onları göstereceğim. Ondan sonra devam edeceğiz. Burada tam bunların düştüğü bloğa saman koyarsak X P modunu açmış oluyoruz. Samanı koyduktan sonra bunu açarsak X P'ler bize gelmiş oluyor. Ama bu şekilde de tam otomatik biçimde direkt altınları kasıyoruz. Bir baskın gerçekleşiyor sanırım. Uzak çekim için ikinci hesabımı getirmiştim uzak çekim için. Oğlum niye beceremedim lan, dur gel. Oo, bayağı bir şey düşüyor ama bunlardan şu anlık ihtiyacımız yok. Bunu da öldürelim, amacımızdan şaşmayalım tabii ki de. Oha, on tane mi? Hayvanlarımız için bir tane ahır yapmak istiyorum. Bunun için de bize tabii ki odun lazım. Odunları kendim toplayacağım, hızlandırılmış bir biçimde de size uzak çekimle göstermeye çalışacağım. Seyirler. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı bir odun topladım. üç siteye yakın bu, üç siteye yakın huş ağacı, iki siteye yakın da huş ağacı kütüğümüz var. Ahırın genelini kırık taştan yapacağım için veya taş tuğla da olabilir. Ondan da yapabilirim. İkisinden birinden yapacağım için ağaçlara fazla ihtiyacım olacağını düşünmüyorum. Hemen bir başlangıcı yapalım. Öncelikle uzunluğunu bir belirleyelim. Genişliği de bayağı geniş olacak. iki, üç, dört, beş, altı aralıklı bir kapı olsun. Şuradan bir bu tarafa geçiş olacak. Burada onların yemek yiyecekleri yerler olacak. bir, iki, ineklerimizi böyle koyarsak pat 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 tahmini bir olay yapıyoruz. Şöyle de hizalayabiliriz. Tamamdır. Evet arkadaşlar, ben şimdi buraları doldurmaya başlayacağım. Tabii o arada mob farmımızı da açalım. Ondan sonra uzak çekimde siz bu build'in yapılışını görürsünüz. Hadi bakalım, iyi seyirler.
Evet arkadaşlar, şu anda bitirmiş bulunmaktayız yapımızı, ambarımızı. İlk önce onu göstereceğim. Ondan sonra iç tasarımına geçeceğiz. Bence gayet güzel olduğuna inanıyorum. Şu kahverengi biraz olmadı ama yüz ifadesi oldu. Çatısı biraz büyük oldu. O da yapının genişliğinden kaynaklı bir şey. Yukarıda bir tane paratoner var. Arka tarafa daha sonradan koyun veya koyun şekli çıkarabiliriz. Veya şey yapabiliriz. Pencere, havalandırma gibi bir olay yapabiliriz. Tabi bu arada ben bunu yaparken <clears throat> A F K kaldım balık farmımızda. Hemen neler geldi onlara da bir bakalım. Kirpi balığı koruma dört mü lan o? Koruma dört, güç dört. Çürük et, deri bot atarız. Nilüfer, sonsuzluk, vuruş. Eğerleri alabiliriz. Tüm etiketlerini alabiliriz. Şu balıkları alalım. İpeksi dokunuş, koruma, koruma üç. Delme dört, hızlı doldurma, yönlendirme. Bunda ne var? üç, dört yay varsa, aha varmış. Bu ne? dört, üç, beş yapalım bunu. Şunu atalım, bunu alalım. Evet, böyle olaylarımız vardı. Evet, şimdi bu yaylarımızı birleştirecektik. Aşağıda örsümüz var mıydı bizim acaba? Varek var. Akasya fidanı var. Alırız. Örsle sekize birleştirdik. Full bir yayımız oldu. Hem şuradan balıklarımızı alalım. Havuç, bal kabağı, çeşit balık var. Bunları da al, bunları da al. Evet, reis. Şimdi patateslerin hepsini al. Tamam, bunları yukarıya götüreceğim şimdi. Evet, buraya Nautilus attık, barutu attık. Abi fidanları şimdilik buraya atalım. Evet, şimdi bunun iç düzenlemesine geleceğiz arkadaşlar. Kısa bir düzenleme yapacağız. Tabii ki bize bol bol tahta lazım yine. Meşe kütüğünden olabilir. Evet, olabilir. otuz beşliğini çevirelim. Meşe tuzak kapısı. Sonra bir, iki, üç gibi geçiş. Burası başlangıç, burası bitiş olacak diye düşünüyorum.
Tamamdır. Mesela şöyle yapalım. Şu tarafta saman falan olabilir. Kimisi boş durabilir. Buraya bakın blok koyabiliyoruz. Şimdi bu ineklerin duracağı yeri yapacağız. Ama ondan önce bunu bir çıkacağız. Bunu da bir çıkacağız. Yarım blok alalım elimize. Bunu şöyle yaparsak. Biliyorum çok yüksek oldu ama o koyacağımız, şimdi koyacağımız demirler olayı tamamen çözecek. Gayet istediğimiz gibi bir görüntü aldık. İki geldik. Bunu da bir tık aşağıya yaparsak. Bunu da yine buradan buraya bir iki dedik ve buraya bir tane daha yerleştirdik. Sonra buralara huş çitlerimizi yerleştiriyoruz. Aynı şekilde bu taraflara da bir, iki. Evet, buraya ineklerimiz gelecek. Tahmin ettiğiniz üzere. Evet, suyumuzu koyduk buraya. Ben daha su alıp gelelim. Bunu da buraya koyduk. Evet, normalde köylerde ahırlar bu şekildedir arkadaşlar. Genel anlamda bu şekildedir. Bir burada vardır, bir burada vardır. Önlerine samanlar koyulur. Besi yemleri falan koyulur. Suyu önlerine koyulmaz arkadaşlar. Suyu içmesi için mesela şurada ayrı bir olay olabilir. Dışarıda olabilir. Şimdi aynısını ben bir karşıya yapayım. Ondan sonra tekrardan geriye geleyim. Evet arkadaşlar, diğer tarafı da tamamladım. Hazır burada inekler varken hemen getireyim dedim. Buradan içeriye sokalım. Buraya bölmeler yapsak mı yapmasak mı diye düşünmekteyim. Buraya şey koyulmadığı için saçma olur. Hiç gerek yok. Buraya ileride mesela böyle çevireceğiz. Burada inek büyütme alanımız gibi olacak. Aynı şekilde karşı tarafta da. Bunu dışarıya yapmak istiyordum. Ama <clears throat> bayağı bir boşluk olduğunu gördüm. Veya bunun aynısından buraya da yapabiliriz ileride. Şimdilik böyle durabilir burası. Hemen şu arka tarafı da halletmek istiyorum. Buradan iki tane kapımızı koyduk. Buraya da yine ineklerimizi getiriyoruz. Şimdi hemen gidip şu malzemelerimi bir boşaltayım. Evet. Bunu da buraya getirdik. Gel paşam. Paşam. Tamam. Senin yerin artık burası. V I P sınıfında yer almaya başladı. Şimdi evimize gidelim. Hemen şu eşyalarımızı yerlerine bırakalım. Yiyecekler buraya ve yünlerimiz buraya. Oldu. Uyuyacağız. Ondan sonra videomuzun sonuna geleceğiz.
Evet arkadaşlar, mükemmel bir ambar yapmayı başardık sonunda. Uzun uğraşlar sonucunda bakın inek kafası da buradan görünüyor. Gayet gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Hatta hemen içine de gidelim. Orada videomuzu sonlandıralım. Bunlardan bir tane arkasına bir tane de diğer arkasına yapmayı düşünüyorum. Daha fazla bu tarz yapı build videoları ve survival serimizin devamlı gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.